11 Kasım'da Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de başlayan Birleşmiş Milletler İklim Konferansı'nda 197 ülke temsil ediliyor. Konferansta 60 ülkenin standları bulunuyor. Türkiye standı da kültürel motifleri, birbirinden güzel ikramları ve ilgi çekici panelleriyle katılımcılara zengin bir içerik sunuyor.
İklim değişikliğiyle mücadelede yenilikçi bir bakış açısı sunuluyor. Türk kültürü tanıtılıyor. İlgi çekici tartışma ve paneller düzenleniyor. Türkiye'nin COP29 standı sunduğu zengin içeriklerle büyük ilgi görüyor.
2024 Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Konferansı'nda mavi bölgede devletlerin standları yer alıyor. Bu standlarda çevreci politikalar ve yeşil enerji alanında yürütülen çalışmalar tanıtılıyor. Türkiye standı ise bir an olsun boş kalmıyor.
Bakü'de düzenlenen İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi 29. Taraflar Konferansı devam ediyor. COP29'da Türkiye standını ziyaret edenler Türkiye'nin iklim vizyonu hakkında bilgi sahibi oluyor.
The Turkish pavilion is very beautiful here.
Burada iklim konferansında Türk standı çok güzel. Geri dönüştürülmüş içerikli mozaiğin fotoğrafını çektim. Sanırım Çingene Kızı.
I really congratulate the government for being here.
Türk hükümetini burada olduğu için gerçekten kutluyorum. Burada olmak ve bu alanı kurmak çok güzel ve çok önemli bir konu.
Very important topic.
250 metrekare alana kurulu standta endemik bitkiler tanıtılıyor, Ebru sanatıyla Türk kahvesi ve Mevlana şekeri ikram ediliyor. Tavanı Rumi sanatıyla süslenen standa gelen konukları temsili Nasrettin Hoca karşılıyor.
It's my second time here in the pavilion. It's
Dubai COP28'de Türkiye standını çok beğenmiştim. Burada Türk kültürü ve birçok proje tanıtılıyor. Buradaki projelerden çok etkilendim.
the project and what they are implement.
22 Kasım'a kadar açık olacak COP29'da 60 ülkenin standları bulunuyor.